Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, iki yeni redeem kodumuz şu anda geldi arkadaşlar. İlk redeem kodumuzu görüyorsunuz, Present Devil. Evet, şu an bunu aldık. Hemen ikinci redeem kodumuzu da yapıştıralım. Arkadaşlar yeni kod neon etkinliğimiz geliyor. Onun için de iki tane yeni redeem kodumuz geldi. İkincimiz de Evolution arkadaşlar. İkisini de aldık. Bak, umarım sizlere yüksek yanlı oyuncular çıkar. Bakalım kimler çıkacak. Yeni kod neon etkinliğinde arkadaşlar detaylı incelemesi yarın kanalımızda mevcut olacak. Şimdi bir oyuna geçelim, bakalım bize hangi ödülleri vermiş. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza giriş yaptık. Bakalım bize neler vermiş. Yarın da kod neon etkinliği gelecek. Bundan sonraki videomuz arkadaşlar kod neon etkinliğinin detaylı bir incelemesi olacak. Onu da hemen kanaldan hemen izleyebilirsiniz diyelim. Bakalım arkadaşlar redeem kodlarımız bize neler getirmiş, neler vermiş. Şimdi redeem kodu girmeden önce ben bir şuradan kanala bir bakmak istiyorum abi. yirmi milyon olmuş mu gol sayısı? Yani direkt bir yüz parçayı alacağız abi oradan, hiç yoktan. Şöyle bir bakmak istiyorum. Evet, yirmi milyon olmuş arkadaşlar. Buradan da ücretsiz bir şekilde karnaval parçasını alabilirsiniz yüz tane. Haberiniz olsun. üç yüz yirmi tane olmuş. Şimdi gelelim bakalım kimleri vermiş bize. Yola gider miyiz? Gittik. Ama standart mı? Oo, yıldırım kartlarından geliyor galiba. Yıldırım kartlarından geliyor. Bakalım İspanyol. Sol orta saha pek de kullanmayız zaten de bir doksan dört doksan beşlik geliyor. Dur, yüzlük geldi. Vay canına. Yani yüzlük Garcia gelmesi ben bir şaşırdım abi. Güzel oldu. Takasta makasta kullanırız arkadaşlar. Bu arada ligimizde aktif. Ligimize alım yapıyoruz arkadaşlar. Lütfen ligimize katılın. Lütfen katılın. Yani ligimize alım yapıyoruz. Burada yani alla ilgili bir şey yok. Ligimize arkadaşlar katılabilirsiniz. Tekrardan bir ligimizi göstereyim. Y T T M S Game Ligi'ne katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu kadar, görüşmek üzere.